Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Özellikle doçentlik dosyasını hazırlayan arkadaşlardan gelen bir soru vardı. Hocam makalelerimizi toplamaya çalışıyoruz. İşte belirli bir puan var, onu almaya çalışıyoruz. Ki bu arada söyleyeyim, şu zamanda doçent oldunuz oldunuz. Doçent olmak çok çok kolay. Hatta <laughs> şu anda doçent olanları tekrar bir doçentlik imtihanı alabilirler ileride diye düşünüyorum yani. Yani o kadar light oldu ki doçent olmak. Dolayısıyla eğer çalışabiliyorsanız, yapabiliyorsanız şu anda doçent olmaya bakın. Çünkü beş jürinin önünde sınava girmek gerçekten zordu. Ondan öncesinde yine şeyden geçmeniz gerekiyordu, dosyadan. Bunların hepsi kalktı biliyorsunuz. Belirli bir puanı alan doçent oluyor. Fakat gelen sorulardan biri kafa kurcalıyor. Hocam ben makaleleri gönderdim. İki makalem var. D O I numarası da aldım. Bunlar doçentlik dosyama koyabilir miyim bunları? Kabul olur mu? Arkadaşlar şunu net ifade edeyim hemen. Hiç kafanızda soru işareti kalmasın. Doçentlik dosyası hazırlıyorsanız, makaleniz dergiye gönderildi ve kabul oldu ve D O I numarası aldıysa doçentlik dosyasına koymak için yeterli değildir. Yeterli değildir. Evet, gülen arkadaşlarınızın olduğunu farkındayım. <laughs> Neden yeterli değildir deyince. Yeterli olmamasının sebebi ise YÖK'ün istediği sadece D O I numarası değil, aynı zamanda sayfa numarasının da olmasını istiyor. Aslında YÖK basılı olmasını istiyor. Basıldıktan sonra dosyaya koyabilirsiniz diyordu. Fakat artık basılı dergi kalmadı biliyorsunuz. Yani hepsi hemen hemen online'a geçti. Ama sayfa numarası verip online'a geçtiği zaman siz makalenizi doçentlik dosyanıza koyabilirsiniz. D O I her makalede D O I almayabilir çünkü. Yani D O I tamam bir hizmettir. O hizmeti alan dergiler vardır ve D O I numarası veriyordur. Bu da güzel. Yani kötü bir şey değil. Fakat D O I numarası sadece olması doçentlik dosyası için yetmiyor. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Sayfa numarası alana kadar beklemeniz gerekiyor ki makaleyi doçentlik dosyasına ekleyebilirsiniz. Doçentlik dosyası ile ilgili sorularınız varsa, doçentlik kriterleriyle ilgili sorularınız varsa lütfen bu videonun altına yorum yazarak sorun. Doçentlikle ilgili size tüm bilgileri bulup derleyip vermeye çalışayım. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.